Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir hisse senedi nasıl seçilir, bir şirket analizi nasıl yapılır, bununla alakalı bir çalışma yapacağım. Videomuz biraz uzun olabilir. Sonuna kadar izlemeniz sizin açınızdan faydalı olacağını söylemek istiyorum. Öncelikli olarak arkadaşlar bakın, Ziraat Yatırım'ın sitesine girdiğinizde böyle günlük çarpanlar olan bir tablo var. Bunu Ziraat Yatırım üzerinden indirebilirsiniz. İlk olarak biz öncelikli olarak buradan bir hisse seçimine başlayacağız. Bu işlemi nasıl yapacağız? Beni izleyerek bu işlemi siz de öğrenebilirsiniz. Öncelikli olarak arkadaşlar kış sezonuna girdiğimizden dolayı insanlar biraz daha gıda tüketiyor veya daha fazla vitamin almak için ürünler tüketiyor. Bununla alakalı biz ve virüsün etkisiyle de gıda sektörünü inceleyelim. Buna göre siz de ilk olarak hangi sektöre yatırım yapacağınızla alakalı o dönem hangi sektörde bir potansiyel var bununla başlayabilirsiniz. Öncelikli olarak ben de bununla başlıyorum ve öncelikli olarak gıda şirketlerine bir bakıyorum. Gıda şirketlerinin ilk olarak şu üstte görülen çarpanlara göre kendime bir hisse senedi seçeceğim. Size temel analiz verilerine göre hangi rakamların ne olması gerekiyor bununla alakalı da bir konuşalım. Bakın öncelikli olarak ben şunu bir yakınlaştırayım size daha rahat görmeniz açısından. Gıdaya girdiğim zaman bakın burada birçok gıda sektörü var. Ben öncelikli olarak şu kısımda fiyat kazanç oranı, şu kısımda piyasa değeri defter değerine bakılarak ucuz hisseyi bulmaya çalışacağım. Biz temel analizciler arkadaşlar piyasa değeri defter değerinin ya sektör ortalamasının altında ya da sektöre yakın olmasını isteriz. Ve bunun dışında da değerli dostlarım fiyat kazanç oranında sektör veya sektörün altında olması bizim açımızdan iyi olacağını belirtmek istiyorum. Bakın burada şu şirketler içerisinden bu işlem nasıl yapılır bir gösterelim. Bakın burada fiyat kazanç oranı var. Bakın burada biz görüyoruz şu anda bizim fiyat kazanç oranım ortalamamız. Siz buradaki rakamları alacaksınız arkadaşlar. Şöyle ortalama. Bunu böleceksiniz hisse sayısına. Çıkan rakama göre arkadaşlar bir ortalama belli edeceksiniz. Piyasa değeri defter değeri de aynı şekilde bir ortalama belli edip hisse seçiminin ilk aşamasına başlayacağız. Artık burada 2 tane mi çıktı, 3 tane mi çıktı birbirine yakın. Siz bunları bir güzel bir şekilde analiz edeceksiniz. Daha sonra arkadaşlar burada firma değeri FAVÖK var. Ben bunu zaten videolarımda anlattım. Mesela firma değerinin 20 olduğunu düşünün. FAVÖK 5 olduğunu düşünün. Burada değer 4 çıkacak. Yani faaliyet vergi amortisman öncesi karı burada 5 düşünürsek 20 bölü 5'ten 4. Eğer bunu 2 düşünürsek Faaliyet vergi amortisman öncesi karı. Buradan da ne çıkacak arkadaşlar? 10 çıkacak. Yani burada FAVÖK ne kadar düşükse o kadar yüksek bir rakam çıkacak. FAVÖK ne kadar yüksekse o kadar bir düşük rakam. Biz de burada öncelikli olarak o rakamlar içerisinden düşük olanı seçeceğiz. Bizim açımızdan bu gayet makul olacak. İlk olarak şöyle 3 tane bileşenle başlamak istiyorum. Ve bunun yanında isterseniz siz burada aktif karlılığını en yüksek kullanan ve öz sermaye karlılığını şuradan en yüksek kullanan, net borcu en az olan şirketi de seçip başlayabilirsiniz. Ben sadece size öğretmek açısından yapıyorum arkadaşlar bunu. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak da algılamayın. Şu an denemelik açıyorum. Bakın burada şöyle telefonumun sesini kısayım. Sürekli ses gelmesin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi öncelikli olarak değerlemeye bu şekilde başlıyoruz. Ben buradan ne yapacaktım arkadaşlar? Fiyat kazanç oranını ortalama bir 10 civarı alırsam bakın burada Pınar Süt üzerinden ilerleyeceğim arkadaşlar. Daha önceden ben videoyu çektim arkadaşlar. Bir hata olduğundan dolayı. Bakın 15.80 ve piyasa değeri defter değerinin birinin altında olmasını istedik. 0,77. Bu birçok uygulamaya göre değişebilir. Benim şu anda uygulamamda 0,79 gösteriyor. Ve halk yatırım üzerinden de 80 civarlarında gösteriyor. Bu ortalama bir oran. Bunun üzerinden işte siz de bu şekilde ilerleyeceksiniz. Burada başka ne var arkadaşlar? Fiyat kazanç oranı olarak. Şurada Pınar Et ve Un var arkadaşlar. O ve altın yağı var. Ama burada piyasa değeri defter değeri bayağı bir yüksek. Ona göre bakmanız lazım. Bunun dışında şuradaki hissenin hesaplanmamış fiyat kazanç oranı. Bakın buraya şu hisseye bakabilirsiniz. Ülker Bisküvi'ye bakın FK oranı 10 seviyelerinde. Burada 3 üzerinden ilk bir ilerlemeyi yapabilirsiniz. Bu size örnek teşkil etsin. Ben Pınar ve Pınar Süt üzerinden ilerleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar bakın halk yatırım skor kartıma geçiyorum. Burayı bir inceliyorum sizlerle beraber. Bakın yıllara göre oranla. Arkadaşlar burada fiyat kazanç oranları, fiyatını, piyasa değeri defter değeri, firma değeri FAVÖK, bunların hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Firma değeri satışlar, hisse başı kar ne durumda? Bunlara tek tek bakacaksınız. Size uygun olan rakamlardan seçim yapacaksınız. Yani mesela burada bu uygun değil mi? Diğer seçtiğiniz şirket üzerinden ilerleme yapacaksınız. Ona göre en uygun şirketi bu sayede bulmuş olacaksınız. Bakın burada FAVÖK marjı var. Ben bunların hepsini size anlattım. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Aktif karlılığına bakabilirsiniz. Öz kaynaklarına, toplam aktiflerini ne derecede arttırmış, borçları ne derecede, net satışlarını dönemlik olarak arttırmış mı? Bu nasıl? Buna sizler de bakıp bu şekilde bir karar alabilirsiniz. Buradan sonra ben bu şirketimi seçtim diyelim arkadaşlar. Burayı beğenmedim mi? Devam etmiyorum ama beğenirsem ne yapıyorum arkadaşlar? Yatırımcı ilişkilerinden mesela ben buradan tıklıyorum. Buradaki bakın birçok rakamsal tablolar var. Burada ister finansal tablolarına bakarsınız, ister faaliyet raporunu okursunuz. Ben kesinlikle yatırımcıya Faaliyet raporunu ve finansal sunumunu incelemesini istiyorum. Bunu inceleyip yatırımı bu şekilde yapmanız, karar almanız sizin açınızdan daha iyi olacaktır. Daha sonra arkadaşlar bakın iş yatırım üzerinden ben bilanço incelemesi yapıyorum. Yani bilanço bana göre uygun mu, nasıl gelmiş, bir önceki yıla göre inceliyorum. Size de bunu şimdi göstereceğim. Veya temettüsü var mı, temettü incelemesi yapıyorum. Bu benim açımdan gayet makul bir inceleme oluyor. Bakın burada yazacağım arkadaşlar. Evet, çıktı şu anda. Bakalım sizlerle beraber. Umarım faydalı oluyordur bu video arkadaşlar. Sizler de bunu yaparak arkadaşlar değer yatırım yapmanız için sizin için faydalı olur. Burada sermaye arttırımlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında ben bunu kapatayım. Temettülerine bakın. Bakın bu şirket temettü veriyormuş. Açık açık görebilirsiniz bu şekilde. 2020 yılında da vermiş. Bu sizin için bir öncül olabilir. Tabii temettü yatırımı yapıyorsanız. Tahminlere bakabilirsiniz. Bir sonraki dönemde tahminler ne derecede olacak? Ben burada tabii ki de mali tablolarına bakmadan edemeyeceğim arkadaşlar. Bakın net kar açıklamış ama şurada dönem varlıklardan çok. Ben öncelikli olarak nasıl yapıyorum? Ben size bunu göstereyim. Arkadaşlar toplam varlıkları artmış mı? Evet, 200 milyon artmış. Bunu neyle arttırmış? Öz kaynakla mı, kısa vadeli yabancı kaynakla mı, uzun vadeli yabancı kaynakla mı? Veya burada alt başlık olarak finansal borç mu almış? Tekrar geri ödemesi faizle biliyorsunuz. Bunları detaylı şekilde inceliyorum arkadaşlar. Sizler de buna lütfen bakın. Ben bunu tek tek incelesem inanın 1 saat 2 saat bile sürebilir. Zaten birçok analizci de size bunları günlerce arkadaşlar böyle hesaplayıp vermez. Hızlı üstten geçiyorlar. İnanın kendileri de o hisselerle ilgilenmiyordur. Mesela bakın satış gelirleri vesaire var. Burada esas faaliyet karını göreceksiniz. Bakın bu esas faaliyet karı 46 milyon TL. Net karına bakın arkadaşlar, dönem net karına buradan. Dönem karı 31 milyar TL. Pardon, milyon TL. Bunun da bakın yılla geçen döneme göre bir toparlama içerisinde ve eski bir toparlamasını yakaladığını, önceki dönemlere göre de iki kat arttırdığını dönem karını görüyorsunuz. Yani birçok şirket arkadaşlar bakın burada esas faaliyet karını açıklarken yüksek bir derecede burada yani aşırı derecede esas faaliyet karından sonra düşüşler yaşıyor. Mesela faiz giderler oluyor. Bakın burada çok aşırı bir düşüş yok arkadaşlar. Bazıları hatta eksi net kar açıklıyor. Buna göre artık siz de buradaki önceki dönemlere göre ne durumda olmuş, buna göre bir analiz yapmanız gerekiyor. Ve bunun yanında bakın şu şekilde de bir önceki yılın aynı döneminde ne hareket yapmış onu da bu şekilde inceleyebilirsiniz. Yanına aldım. Bakın o yıla göre aynı dönemine göre neredeyse satış gelirlerini aşırı derecede bir arttırmış. Buradaki Faaliyet karında arkadaşlar, faaliyet karında yüzde ortalama 30 civarlarında arttırdığını, pardon şu an düzeldi arkadaşlar bakın. Yüzde buradan vurursak 10 desek buradan ortalama olarak %25 arttırdığını görüyorsunuz. Tabii bunu analiz yaparak sizin karar vermeniz gerekiyor iyi olup olmadığına. Bunu da dediğim gibi Halk Yatırım Scorecard ve belirlediğiniz şirketler üzerinden yapacaksınız. Daha sonra arkadaşlar bakın Halk Yatırım Scorecard üzerinden araştırma raporlarını da inceleyebilirsiniz. Birebir şirket araştırma raporları var. Bunlara da bakarak en mantıklı ve en sağlıklı yatırım stratejisinin bu olduğunu söylüyorum. Genel hatlarıyla özetlemeye çalıştım arkadaşlar. Lütfen detaylı inceleme yapınız. Bu şekilde karar veriniz. Varsa bir sorunuz yorumlara belirtirseniz ben de cevaplarım. Farklı bir videoda farklı bir içerikle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.